Alaaddin Bey, geçtiğimiz programlarda bu tarz eleştiriler zaman zaman geldiğini ifade etmiştiniz. Siz de bu eleştirilere eleştiriler dile getirmiştiniz. Belki hem onları da hatırlatırsınız. Çünkü hani sağa kaydığı ya da çeşitli yorumları da dile getirdi Türker Bey de Türker Bey ile Zeki Bey. Ek olarak şunu da ben yine konumuza dönerek sormak istiyorum. Hani İmamoğlu Özgür Özel tartışmasını yapıyoruz, kurultayı da tartışıyoruz ama yani Türker Bey de ifade etti. Öyle bir hava da oluşmadı değil İstanbul Kongresi'nde. Yani İmamoğlu evet kendi aday olabilir belki. Hani net olarak kurmayları da bunu söylüyorlar. Yani ekibinde olanlar da bunu söylüyorlar. Hayır, İBB'ye gözünü dikti, o yönde çalışıyor diyorlar ama bir de esas bir diğer kritik soru size soracağım CHP üyesi olarak. Mesela İmamoğlu şöyle bir şey görüp mesela Özgür Özel kurultayda kazanamaz diye bir durum özeti yapıp, yani kendi açısından söylüyorum. İşte kendi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığını perçinlemek ve Kılıçdaroğlu'yla yerel seçim sürecinde ters düşmemek için Kılıçdaroğlu'ndan yana direksiyon kırar mı? Şeytan avukatlığını yapmak açısından böyle de bir soru ekleyeyim size dönerken. Buyurun.
Evet, şimdi ben de komplo teorisi manyağı olmadan değerlendirmeye çalışayım yani.
Tabii. <laughs> Çok haklısınız. Çok.
Şimdi biz geçen şeylerde tabii ben de öz eleştirimi yapayım. Geçen İstanbul Kongresi'nden önceki şeylerde evet kazanacağımızı söyledik ama bazı şehirlerde koymuştuk her birimiz de ayrıca.
Evet, evet.
O şehirlerin harekete geçtiğini gördük yani orada. Bazı güç odaklarının, bazı belediyelerimizin, bazı gri alanlardaki merkezlerin harekete geçtiğini gördük. Ha, oradaki şeyde de şu değil yani tamam genç bir arkadaşımız orada Özgür Bey galiba ismi.
Hı hı.
Kazandı ama tamamı blok liste değil. Bunu biz hemen her gün 1, 2, 3 defa görüşerek, en az bir defa görüşerek İstanbul şeylerden bizim arkadaşlarımız arıyorlar oradan. Biz de Ankara'da olduğumuz için bunları görüyoruz. Ha, İstanbul Kongresi'nin şey oldu. Cemal Bey ben tanırım Sayın Can Polat'ı. Oradaki onun o kızgın şeyinin de etkisi oldu. Başka etkenler de oldu.
Tabii konuşması eleştirildi.
Ama esas
Hı hı.
İstanbul İl Kongresi'nin Anadolu'daki etkisi şu oldu genel kurul açısından, kurultay açısından. Tarafsız kalan veya şahsi menfaat hesabı yaparak kim kazanırsa onun yanında olayım diyen tiplere ya bu yenilikçiler kazanacak imajı oluştu ve ona göre şey yaptı. Ben yani il vermeyeyim. Mesela bir milletvekili var, 7 genel merkez delegesi var.
Hı hı.
Bunlardan 2 tanesi belediye başkanı olacak. Onun dışındaki 4 kişi milletvekili de o yenilikçilere şey vermiyor, imza vermiyor. 4 genel merkez delegesi şey veriyor. Genel kurul delegesi yenilikçilere imza veriyor. Diğer belediye başkan adaylarına diyorlar ki ya ola ki Sayın Kılıçdaroğlu genel başkan kazanırsa sizin belediye başkanlığınız Güme gitmesin noktasında bir strateji yaptıklarını bugün görüştüğümüz arkadaşlar bunları söylüyorlar. Yani iyili özellikle söylemiyorum zan altında bırakmamak ve cevap haklı olmasın diye. Şimdi bu tür hamleler olabilir, gayet doğal.
Hı hı.
Ama Türk siyasi tarihine baktığımız zaman ya bir genel başkan olarak kongre kaybeden çok az insan var. Biri ikisi de Yıldırım, biri Yıldırım Aktuna rahmetli, biri de Yıldırım Tuğrul Türkeş. Yani benim aklıma gelen. Genel merkezler güçlü geliyor. Yani şeye. Bir de ben CHP'nin CHP gibi bir partinin diyeyim, yani burada komplo teorisine girmeyelim ama bir şeyle bakıyorum, böyle devlet aklıyla baktığımız zaman CHP gibi, MHP gibi partilerin yani böyle genel başkanlarının sadece delegelerin tercihleriyle belirlenebileceğini varsaymak biraz herhalde Türkiye'yi çok demokrat bir yapı falan gibi görmeyi gerektirir diye düşünüyorum ben yani.
Hı hı. Hı hı.
Böyle çok ne diyelim
Ama Alaaddin Bey İnönü bile yenilmişti kongrede.
şey içerisinde. Efendim?
Ecevit İnönü'yü yenmişti biliyorsunuz.
Orada değişik şeyler var hocam. Tarihte açıkça not düşülmeyen ama geri planda bazı şeyler var.
Hocam yenilmedi, istifa etti.
Yani.
Evet. Yok, farklı farklı şeyler de var hocam. O günün şartları da değişmesi gerekiyordu. Bugün tabii şunu da sormamız lazım. Yani şu anki coğrafyamızda, ekonomik düzenimizde, dış politikalarımızda, sosyolojimizin dış göçler sebebiyle ki oğlumuzda, eğitimimizin yerlerde sürülmesinde, sağlık sistemimizin çöküşünde nasıl bir muhalefet lideri ve nasıl bir muhalif kadro lazım? Nasıl bir dil lazım? Muhalefetin nasıl bir örgütlenmesi lazım ki iktidarı hak etsin ve bu problemlerin üstesinden gelebilsin? Bu soruya cevap vermek lazım partinin içerisindeki şeyleri. Çünkü siyaset toplumun problemlerine barışçıl yollardan da çözüm bulmayı gerektiriyor yani en basit şekliyle. Onun için de yani seçmenimizin de
Siyaset bunun için mi yapıyor? Gerçekten inanıyor musunuz siyasetin bunun için yapıldığına? Ben inanmıyorum.
vallahi hocam ben iflah olmaz bir idealistim. Yani anlıyor musunuz? Yani iflah olmaz bir idealistim yani.
Yani genel, tabii herkesi itham etmek değil ama gerçekten böyle.
Ve gerçekçi, realist bir idealistim. Realist bir idealistim. Tabii olması gerekenleri hayal edersiniz ama elinizdekileri de gerçekliklerle de o olması gerekenleri bir yerde gerçekleştirme şeyidir de bireysel olarak siyaset. Ve ülkenin neye ihtiyacı var ona göre konumlanırsınız. Yani ben kendi şahsi şeyleri genele teşmil edilmez, uyarlanmaz ama 80 önceki süreçte ben Türkiye'de bir Sovyet tehlikesi gördüğüm için 17'li 20'li yaşlarda MHP'de yer aldım, o safta yer aldım. Ama dünya görüşüm olarak çok rahat bir şekilde bir sosyal demokrat, bir Atatürkçü partide de olabilirdim.
Hı hı. Hı hı.
Bugün ne tehlikesi görüyorum? Örgütlü bir cehaletin Türkiye'yi belli bir maceraya sürükleme tehlikesi görüyorum. Bakın yani şimdi Orta Doğu'da bir olay oldu. Bizim şeyimizin dışında ve ben bunun hiçbirisinin rastlantı olmadığını düşünerek bu analizi yapıyorum. Uluslararası politikalarda öyle rastlantılar falan olmaz. O savaş gemileri falan rastlantı sonucu gelmez.
Hı hı.
Yani siz işte İsrail üzerinden Hindistan'a bir yol bir kuşak projesine alternatif bir şey çıktıktan sonra bu işler falan aniden patlamaz öyle. İşte bir Gazze gibi bir şeyde işte çıkacaksınız. Ben orada neredeyse 11 Eylül saldırılarıyla birebir şeyler görüyorum. Yani burada benzerlikler görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi buradaki şeyde de Afganistan'daki savaşın, Amerika'nın orada verdiği savaşın benzeri şeyler görüyorum. Orada da önce hava saldırılarıyla yumuşatıldı. Daha sonra özel kuvvetler özel operasyonlar yaptı. İstihbarat noktaları oluşturuldu ki orası çok zor bir coğrafya Afganistan. Ama oradaki tecrübenin burada da ben uyarlanacağını düşünüyorum. Şimdi sadece biz bombalamaları görüyoruz ama geri planda çok ciddi manada özel kuvvetlerin o yeraltı tünellerinde savaştığını varsayabiliriz. Vietcong tecrübesinden bu tarafa ki bir Amerika'nın bir şeyi var, tecrübesi var yani. Şimdi geri planda bunun ötesinde de çok korkunç bir iletişim araçlarının gelişmesi sayesinde her yurttaş neredeyse bir gazeteci görevi görüyor. Yani şimdi küresel bir algı operasyonu var.
Evet, sosyal medya bu noktada çok çok önemli. Hı hı.
Evet. Bir algı operasyonu var. İşte CHP'deki seçmenler de sadece şahsi delegeler sadece şahsi menfaatini düşünerek değil, gerçekten ülkeyi düşünerek, ülkenin geleceğini düşünerek. Çünkü dün bugünün anasıydı, bugün yaşadıklarımız da yarını dizayn edecek. Ki CHP'nin o tecrübesi şeyleri hepimizi, hem hocamın düşüncelerine katılıyorum, hem komutanımın düşüncelerine katılıyorum.
Peki. Hı hı.
Türkiye'yi kucaklayan, Türkiye'yi bir araya getiren, Türkiye'nin zemini olan bir CHP'ye ihtiyacımız var bizim. Yani 19.
Hı hı. Hı hı.
yüzyıl kavramlarıyla yaklaşarak biz Türkiye'yi falan inşa edemeyiz. Ben geçen programda yenilemiyorum, tekrarlamıştım. Burada da soruyorum, söyleyeyim yani. Bazı yaklaşımlar var ki CHP'nin içerisinde. Yani CHP'li doğulur, CHP'li olmaz yaklaşımında. Ben bu işlere o oligarşik yapılanmaların Anadolu'daki yansıması olarak görüyorum. Şimdi Türkiye'yi kucaklamak için CHP'nin hem zihinsel, hem yapısal, hem kurumsal şey lazım. Kurumsaldan neyi kastediyorum? CHP'de benim gördüğüm şu. Ya ciddi bir kurumsal tembellik içerisindeyiz. Yani şimdi taşradan biz oy alamadık. Neden alamadık biliyor musunuz? Köy okullarını kapattık. Orada öğretmen yok. Sadece imam var. Bunları hiç kimse dile getirmiyor.
Hı hı.
Bu sosyolojik gerçekleri kimse konuşmuyor ki. Rahmetli İsmet İnönü, biraz önce ismi geçti. Diyor ki benim en önemli bu ülkeye yaptığım hizmetlerden biri her köye okul açmaktır diyor. Her köye öğretmen göndermek.
Eğitim çok önemli, evet.
Şimdi evet, tembellik derken sadece siyasi tembellik değil, CHP'de ciddi bir zihinsel tembellikler var.
Hı hı.
Köy okulları kapatılırken bu işin 5 yıl sonra, 10 yıl sonra siyasi sonuçlarının ne olacağını tartışan bir ortak akıl, ortak irade oluşmamış ne yazık ki muhalefette yani. Veya cumhuriyetçilerde.
Açık söyleyeyim yani. Bunları görmezden gelmişiz kendi konfor alanlarımızla. İşte biz milliyetçiyiz, herkes bize oy verir. Yani bu çok yanlış bir yaklaşım. Yani işte biz HDP'liyiz, Kürtler bize oy verir.
Evet.
Ya işte biz Cumhuriyetçiyiz, Atatürkçüyüz. İşte Cumhuriyetçiler, Atatürkçüler gelir bize oy verir. Tembelliği içerisindeyiz şu an ne yazık ki.